Bring me the smoke and I build you a fire to burn my desire, burn my desire.
On my soul, everybody in the clique strap, and they all on go. Keep it stick just like Branch Poppy, but I ain't a troll. On my mama, can't nobody out here play me for no hoe.
All the slander, all the banter, just
Mevzu Transformers olduğunda görsel olarak iyi bir yapım izleyeceğimi bilirim. Ama senaryo? Peki senaryo konusunda serinin her filminin belli bir kalitesi var mıydı? Bumblebee filminin öncesi neden çöpe atıldı? Transformers, Marvel ve D C'den neden geri kaldı? Bu soruların hepsi her bir Transformers içeriği tükettiğimde aklıma gelen ve cevaplamakta zorlandığım sorular. Filmler hep iyiler var, kötüler var, kapışın o zamandan ibaretti. Ben Aleyna ve bugün sizlerle Transformers Rise of the Beast filmini spoilerlı olacak şekilde inceleyeceğiz. Bumblebee filmindeki olayların ardından yedi sekiz yıl geçmiştir. Optimus ve ekibi bu süre içinde kayda değer bir şey yapmamış, sessiz bir bekleyiştelerdir. Ama bu durum Optimus'un hoşuna gitmemektedir. Unutmadan bir de erkek başrolümüz Noah Diaz var. Kendisi eski asker ve bir teknisyendir. Annesi ve kardeşiyle yaşamakta ve maddi sıkıntılarla boğuşurken aynı zamanda kardeşinin hastalığıyla da ilgilenmek zorundadır. Askeri geçmişinden dolayı iş bulmakta zorlanan Noah, kendisine illegal iş teklif eden bir arkadaşının teklifini kabul etmek zorunda kalır. Görev, otoparkta günlerdir duran gri bir Porsche'u çalmaktır. Fragmanlarda da gördüğümüz gibi Porsche, Autobot Mirage'dır. Ufak bir polis kovalamacasından sonra Noah tüm ekiple tanışır ve bu saatten sonra iki tarafın da kendi çıkarları için birbirlerine katlanmaları gerekir. Size filmin girişini anlattım. Şimdilik spoiler içeren kısmı bitiriyorum ve inceleme kısmına geçiyorum. Ama yer yer spoiler vermeye devam edebilirim. Öncelikle Noah karakterini çok beğendim. Adam gerçekten gündelik sorunları olan, ailesi için elinden geleni yapmaya çalışan içimizden biri. Önceki filmlerdeki insan karakterler hem işlevsiz hem de tipleme olarak seviyesi karakterler değillerdi. Bir tek ilk üç filmdeki Sam karakterine ısınabilmiştim. Sonraki hiçbir insanı sevemedim. Noah karakterini yazan kişiyi tebrik ediyorum o yüzden. Özellikle Mirage ile olan dostlukları bana kendilerini önemsetmeyi başardı. Ve ikisinden birine bir şey olacak diye endişelendim film boyunca. Ki film bunun fake'ini atıyor. Bir an korktum açıkçası. Yapımda Optimus kendi sorunları olan, özgüveni kırılmış ve kendini suçlayıcı bir tavırda. Bu onu empati yapılabilir biri yapıyor. Önceki filmlerdeki gibi kusursuz ve herkesin ona delicesine hayranlık beslediği bir lider değil. Şahsen ben bu halini beğendim. Çünkü filmin başından sonuna kadar başta Optimus olmak üzere çoğu karakter bir gelişim gösteriyor ve bu çok hoş. İlk defa bir Transformers filminde karakter gelişiminden bahsedebiliyoruz. Noah Mirage ikilisinin ilişkisi ve Optimus'un kişilik gelişimi biraz sahne çalıyor ve diğer karakterleri çok tanıyamıyoruz. Ama bu kötü bir özellik değil. Çünkü üzerine düşünülmüş iki veya üç karakteri aynı ekran süresine sahip sekiz dokuz karaktere tercih ederim.
Ama keşke Bumblebee'ye daha çok yer verselermiş. Çocukluğumdan gelen bir Bumblebee hayranlığım var. Ama bu filmden puan kırabileceğim bir eksi değil. Çünkü Bumblebee seyredebileceğim üç film var zaten. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Autobotlar her filmde daha çok kısalıyor. Özellikle Bumblebee ve Optimus'ta bu daha çok göze batıyor. Bir ilk filmlerdekine bakın, bir de şimdikine. Göze battığı için dile getirdim, yoksa çok takılmadım buna. Filmin başında Noah iş görüşmesine gitmeden önce annesi ona patronlarının yaptığı şakalara gül, beyazlar bunu sever diyor ve bu beni başta korkuttu. Neden derseniz film politik doğrucu kesimi sevindirmek için çabalayacak zannettim. Sonuçta S J W yani Social Justice Warrior'lık denen bir gerçek var. Ve ben filmlerin bu insanları kendine çekmek için şekilden şekle girmesini pek sevmiyorum. Ama korkularım yersizmiş. Çünkü filmin devamında böyle bir şey bir daha yaşanmadı. Yapımda mantık hataları çokça var ama hızlı ve öfkeli seviyesinde değil. Tempo olarak biraz problemi var ama bu çok da problem değil. Çünkü günümüzde filmlerin süreleri uzamaya başladı ve sırf süre uzatmak için aralara çokça gereksiz sahneler sıkıştırılıyor. Bu filmde böyle bir şey yapılmamış. Film başta karakterleri anlatıyor, sonra asıl olay başlıyor ve tempo bir daha hiç yavaşlamıyor. Kısaca film başlayıp bitiyor ve o arada sizi hiç sıkmıyor. Her sahnesi dolu ve sizi perdeye kilitliyor. Ve sevinerek söyleyebilirim ki bu film kendi hikayesini bitiriyor. Evet, size diyorum size. Bir Transformers filminin bile yapmadığını siz yaptınız bize. Artık devamınız ne zaman çıkarsa hikayelerinizi o zaman bitiririz. Neyse, gerildim biraz. Müzikler güzel. Özellikle son savaşta geçmişe göz kırpan bir soundtrack var. Çok hoş bir detay olmuş. Ben bile bir an gaza geldim. Ve bu kadar. Film akıyor. Boş bir zamanınızda gidip vaktinizi salak uygulamalardansa bu filme harcamanızı önerebilirim. Ben filme beklentisiz gittim ve tatmin olarak ayrıldım. Ne Bumblebee gibi yavaş bir filmdi ne de Fast X gibi yarım. Gidin, izleyin, izlettirin. Piyasada böyle yapımlar azaldı. Her yapımcı artık kendi film evrenini yaratmaya çalışıyor. Bu filmde o mantıkla yapılsa da çok göze sokmuyor. Benim bu filme puanım